Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hatice Açarı, yüksek biyolog ve Herbalife yaşam koçu. Bugün sizlere e, harika bir e, tarif vereceğiz. Her zaman geleneksel annelerimizin yaptığı, alışkın olduğumuz bir tadı Herbalife ürünleriyle buluşturacağız arkadaşlar. Öncelikle zaten tarifin üstüne de görüyorsunuz, kabak mücver yapacağız arkadaşlar. E, böyle iki tane orta boy kabağı rendeleyip suyunu sıkıyoruz. Ee, suyunu bayanlar sıkamıyorsanız eğer eşlerinizden yardım alabilirsiniz bu konuda. Böyle suyu kalmayacak şekilde. Çünkü yağda kızartmayacağımız için sulanmaması gerekiyor. Ondan sonra bu gördüğünüz tabakta da beş, dört beş tane yeşil soğan, dereotu ve bir tutam dereotu, bir tutam maydanoz var. İnce ince doğranmış. Bunları koyuyoruz. Kabağı biliyorsunuz yeşil soğanla mücvere dereotu inanılmaz yakışıyor. Bunlar zaten bizim bildiğimiz klasik malzemeler. İki tane de yumurta kıracağız buna. Böyle. Bunu da şuraya vuralım. Yani şöyle Nusret gibi kılıçla mılıçla kesmek vardı <laughs> yumurtayı ama. İki de yumurtamızı kırdık. Normal kabartma tozumuzu koyuyoruz. İçine biraz da bir tane koyacağım daha.
Bu kabartma tozunun içinde ne var?
Karbonat.
Koymayınca olmuyor mu?
Ya kabarmasını sağlıyor, böyle daha puf olmasını sağlıyor.
Ne bileyim, ben onu hiçbir zaman kabardığını görmedim de kaç sefer yaptım o mücveri. Hiç kabardığını görmedim.
Böyle birazcık tuz damak tadınıza göre.
Bence onu koymadan da olur, biliyor musun?
Ya yumurta zaten kabartıyor aslında. Biraz da karabiber koyduk. Bunları evet, şimdi gelelim. Bunlar klasik malzemelerimiz. Bunları böyle karıştıracağız. Farkı ne? Normal yediğimiz kabak mücverden. Tabii ki içine Herbalife ürünlerimizi koyacağız. Hangi ürünlerimizi koyacağız? Bu iyice karıştırıyoruz. Un yerine kullanacağımız Herbalife ürünlerimiz var arkadaşlar. Ne var? Hartwell'imiz var. Bunu böyle İki ölçekli koyalım. Şimdi tarifi sizlerle oluşturuyoruz. <laughs> Benimle. Ve probustumuz, proteinimiz. Bu da un gibi. Böylece yediğimiz mücverin protein miktarını da artırmış olacağız. İçinde yumurtamız var zaten protein için. Ama probust da koyunca proteinli, isterseniz ara öğünde, isterseniz ana öğünde tüketeceğiniz bir öğün çıkacak. Şimdi iki ölçek probust koyduk. Daha önceki videolarımızdan izlediyseniz, tabi sıralamayı bilmiyorum, önce mi konuyor sonra mı konuyor, Probust'u anlatmıştım. Buna biraz daha hartvel. İki ölçek daha hartvel koydum. Bu malzemelerle hartvel dört ölçek, iki ölçek de probust. Şimdi şöyle bilir kişiden bir onay alalım. Tamam mıdır bilir kişi?
Bilmem. Ben anlamam.
Anlamaz mısın? Pişirirken anlarız şimdi. <laughs>
Yapanlar karar, izleyenler karar versin.
Tabii ki siz için de gene e, ünlü şeflerden birinin bir sözü var. Mutfağınızda şef sizsiniz.
Yani.
İstediğinizi istediğiniz gibi karıştırabilirsiniz.
Bence de. Ben yaptığım şeyde kendim her şeyi ben karar veririm. Bir başkasının söylediğiyle değiştirmem bile tarifi.
Ay. Bu, ben oradan bir tane kaşık rica edebilir miyim? Bu benim istediğim kıvam için bu kıvam uygun. Hani daha sulu ya da daha katı bir kıvam istiyorsanız malzemelerinizi ona göre artırıp azaltabilirsiniz. Şimdi gelelim böyle orijinal ocağımıza. Bakın şimdi ne güzel yanıyor. Bir de yanmıyormuş. Buradan da zeytinyağımızı alalım. Ve bunları yavaş yavaş pişireceğiz. Pişirme konusunda artık birazcık sabırlı olacaksınız. Ben çok yavaş pişiriyorum bunları çünkü. Ama söylediğim gibi hem, e, şey yerine geçiyor, ara öğün olarak tüketebilirsiniz. Hem ana öğün olarak tüketebilirsiniz yoğurtla ve salatayla. Ya da ana öğünün yanında hani yanına böyle bir çorbayla zenginleştirerek ana öğünde de tüketebileceğiniz nefis bir şey oluyor. Burada Şöyle zeytinyağımızı her tarafına yedirelim. Ocağımız of ne güzel koktu. O Probus'u pişirirken ya bunda güzel koktu. Çok güzel, hoşuma gitti. O şeyin kabağın, dereotunun. Hmm. Ay bir an önce yemek istiyorum valla. Çok inanılmaz güzel koktu.
Tadım kısmında ben geleyim mi?
Gel gel, tadım kısmında gel.
<laughs>
Geçen gün ben pidede gelmiştim senin tarifinde. Sen de bugün gel.
Yani yemeklerin en sevdiğim kısmı tadım kısmı. Onu biraz sonra e, çok güzel bir şekilde yiyeceğim ben onları.
Tabii şeyler böyle hani böyle daha alengirli tavalar var ya, böyle pankek tavaları falan. Onların içinde böyle hepsinin şeklini daha düzgün yapabilirsiniz. Hani böyle şekil takıntınız varsa arkadaşlar. Ama benim için, ben böyle daha şekilsiz seviyorum <laughs> diyeyim. Büyüklü, küçüklü. Hoşuma gidiyor. Hemen şunları şöyle bir bakalım, çevirelim. Biraz da ocağımızın da şöyle ateşini görün. Gerçekten pişiriyoruz yani. Bakın. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne çeşit bir ocak? <laughs> Ocak. Biz normalde kamp yapan bir aile olduğumuz için arada şey videolarımız, gezi videolarımızdan da görüyorsunuzdur. Bunlar bizim kamp ekipmanlarımız. Benim yalnız tavayla e, imtihanım muhteşem. Bu kalın olan benim ha. Tombiş tombiş yaptım. Ona kimse dokunmaz. <laughs>
Yok, dokunmam ben onlara. O ince olanlar olacak yani. Biraz güzel pişecek.
Sana ince yapacağım hayatım. Böyle kağıt gibi yapacağım. Hiç tadı tuzu belli olmayacak. Merak etme. <laughs>
Tadı tuzu asıl öyle belli oluyor. Pişmiş güzel oluyor. Hissediyorsun her şeyin güzel güzel piştiğini.
Evet, acaba mücveri nasıl seviyorsunuz arkadaşlar? Size soru. Böyle hafif kalın, dışı kıtır, içi ıslak mı? Yoksa böyle kağıt gibi ince, her tarafı çıtır çıtır mı? Nasıl seviyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir de bunu e, böyle tavada pişirmek zorunda da değilsiniz. Arzu ederseniz yağlı kağıt serilmiş bir fırın kabına istediğiniz kalınlıkta dizerek fırınlayabilirsiniz. E, börek gibi kesebilirsiniz. Ya da yine yağlı kağıdın üstüne bizim burada yaptığımız gibi kaşık kaşık dökerek küçük küçük fırında da yapabilirsiniz.
Fırında da yapabilirler yani.
Biz şimdi burada pişmiş pişirirken size de göstermek için bir de bu halini daha çok sevdiğimiz için bu şekilde pişiriyoruz. Allah, çok güzel kokuyor değil mi hayatım?
Dehşet.
Değil mi?
Dayanamıyorum vallahi şu çekimin bir an önce bitmesi için.
Şimdi ben şuradan kenarından. Aklıma ne geldi biliyor musun? Kabağı çiğ de yiyebiliyoruz, pişmiş de yiyebiliyoruz ya. Acaba salatalığı da pişirip yiyebilir miyiz bu şekilde?
Salatalık sulu bir şey oluyor. Hani pişmesi biraz zor olur diye düşünüyorum.
Niye? Kabağın da ben suyunu sıktım, onun da suyu sıktım. Aslında böyle bir şey.
Kabak gibi değil, kabak daha az sulu.
Tabii kabak daha az sulu.
Salatalık daha az sulu. Salatalığın yüzde yüzü su, sudan ibaretmiş. Yanlış mı hatırlıyorum? Bir yerde duymuştum.
Her duyduğuna inanma demişler. <laughs>
Yok ya, internette görmüştüm ben bunu.
Alayım mı bunları?
Bilmem yani. Ben yapıyorum yemek, sen yapıyorsun.
Tamam. Ben şu kendiminkini, şu ben kendiminkini alacağım.
Benim yaptığım bir şey olsa ben karar veririm.
Bu benim. Şöyle ayırayım. Bunlar da tamamdır artık. Bak yanıyor neredeyse. Tadacaksın herhalde hemen. Ver çayımdan da. Bir yudum aldım. Evet.
Evet.
Evet, hemen gel. Bak, görüyor musunuz? Aynı şey gibi. O benim.
O senin mi?
<laughs> O benim. Soğumasını bekliyorum.
Benim istediğim gibi pişmemiş ama.
Ne kadar daha istiyorsun ona göre pişireyim.
Bir de şey, tuzu az sanki.
Az mı? Tamam, tuz ilave edeyim.
Tuzu çok az. Biraz tuzunu, tuz koydun mu sen buna hiç?
Koydum koydum. Hem de ne kadar biliyor musun? Bu kadar tuz koydum baksana.
Tuzu. Tadı çok lezzeti güzel de.
Hı hı, tamam. Bu kalanlara biraz daha tuz koyalım o zaman.
Tuzu az. Yemem. Biraz daha pişmesi lazım. Bence bir şey söyleyeyim mi? Sen de bunu sevmezsin. Bu pişmemişse o daha çiğdir çiğdir.
Ama ben öyle yumuşak seviyorum.
Ama çok güzel.
Tadını da gene istediğiniz gibi pişirebilirsiniz. Yumuşak sevenler az pişirebilir. Ama biraz daha böyle kıtır kıtır sevenler biraz daha fazla pişirebilir. Böyle arada tadına bakın ki tuzu eksikse de ilave edebilirsiniz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Beğenmeyi, abone olmayı, e, önermeyi ve diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Paylaşın, paylaşın. O videolarda paylaş kısmı var ya, paylaşın, her yerde paylaşın. Görsün insanlar. Bu sağlıklı yemekleri görsünler. Bu lezzetli yemekleri görsünler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.